Hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada gündelik hayatın en sıradan görünen ama aslında en büyüleyici sorularından birine birlikte yakından bakacağız. Biz Şu İşin Aslı Ne kanalında hayatın içinde sıkça karşımıza çıkan ama cevabını pek bilmediğimiz konuları bilimle, merakla ve bazen biraz da şaşkınlıkla inceliyoruz. Kafamızda dönüp duran o sorulara birlikte yanıt arıyoruz. Bugünkü konumuz ise tam anlamıyla kalpten beyne, oradan evrene uzanan bir yolculuk gibi. Şunu kabul edelim. Hepimizin hayatında aklımıza mıhlanmış bir kişi olmuştur. Ne yaparsak yapalım, onu düşünmeden geçirdiğimiz bir saat bile zor bulunur. Sabah gözümüzü açar açmaz, gece yatağa başımızı koyarken, hatta bazen rüyamızda bile. Peki bu kadar yoğun bir şekilde düşündüğümüzde bu sadece bizde mi kalır? Yoksa düşündüğümüz kişi de bir şekilde bunu hisseder mi? İşte bu soru yüzyıllardır hem bilim insanlarını hem mistikleri hem de aşıkları meşgul ediyor. Birini sürekli düşünmek karşı tarafı etkiler mi? Sorusu aslında beyin dalgalarından enerji alanlarına, kuantum fiziğinden eski sufi öğretilerine kadar uzanan bir araştırma alanı. Bilimsel açıdan bakıldığında beyinlerimiz düşündüğümüz her şeyle birlikte elektriksel ve manyetik dalgalar üretir ve evet, bu dalgalar gerçekten de uzaya yayılır. Ama soru şu, bu dalgalar başka bir beyni etkileyebilir mi? Bazı araştırmalar telepatik senkronizasyon adı verilen bir olguyu gündeme getiriyor. Özellikle duygusal bağı güçlü olan insanlar arasında bazı beyin bölgelerinin eş zamanlı şekilde aktive olabildiği gözlemlenmiş. Yani birini çok düşünmek, onun da sizi düşünmesine sebep olabiliyor olabilir. Bilim bunun nasıl olduğunu tam olarak çözememiş olsa da bazı şeylerin tesadüf olmadığını düşünenlerin sayısı az değil. Peki sadece bilim mi konuşuyor? Hayır. Enerji alanları, niyet gücü ve hatta çekim yasası gibi kavramlar da bu denklemde önemli bir yer tutuyor. Bazıları için bu tamamen bir his, bazıları için ise kesin bir gerçeklik. Bugün birlikte şuna bakacağız. Kalpten çıkan bir düşünce, beyne yerleştiğinde ve oradan evrene yayıldığında gerçekten karşı tarafa ulaşabilir mi? Bu sadece romantik bir hayal mi? Yoksa gerçeğin sınırında duran bir olgu mu? Sizi biraz şaşırtacak, biraz düşündürecek ama en çok da acaba gerçekten olabilir mi dedirtecek bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Hazırsanız başlayalım.